Canlarım selamlar, nasılsınız? Bugün sizlere Akrep Burçları için Nisan ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet adaşlarım, ben de Akrep Burcu'yum arkadaşlar. Kendim için de dinliyorum. Yani burada bir fazla fedakarlık yaptığınızı görüyorum. Birine ya da bir şeye karşı bir fedakarlık durumu var arkadaşlar. Ve burada aynı karşılığı mı göremediniz ya da bununla alakalı nedir sıkıntınız? Bu gibi konular gündemde olacak bu hafta. Yani bir yüzleşme ya da bir yanlışla karşı karşıya gelebilirsiniz. Yani size yapılan bir durumdan dolayı böyle hissedeceksiniz. Ama ben sizin her zaman iyi niyetli olduğunuzu ve karşılığını alacağınızı da görüyorum. Siz sakın değişmeyin arkadaşlar. Yani asla iyi niyetinizi bozmayın. Size kim yanlış yaparsa da karşılığını alacak görünüyor. Siz sadece fark edeceksiniz bu hafta. Bunu demeye çalışıyorum. Evet, bazen böyle kendinize kızdığınız konularınız var. Bu aşkta, yani aşk anlamında sevdiğiniz insanla sorun yaşıyorsunuz ve ayrılık mı süreci yaşadınız ya da bunu çok mu sık yaşıyorsunuz arkadaşlar? Gel gitti birisi var hayatınızda ve kendinize bu konuda kızıyorsunuz. Hani ben izin verdim, hep ben izin veriyorum ya da beni kırmasına ben izin verdim gibi gibi. Böyle durumlarda böyle bir şeyler hissedebilirsiniz. Demek ki aranızda bir sorun oluştu tekrardan ve kendinize yükleniyorsunuz. Hani ben buna izin verdim gibi. Evet arkadaşlar, bu insan pişmanlıkla gelir. Bakın pişman olur ama siz böyle bu durumla alakalı kendinize kızıyorsunuz. Siz de değişmedikçe bu durum düzelmeyecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hani devamlı aynı şeyi yaşatan bir insana izin veriyorsanız bu sizden kaynaklı olabilir. Burada değişin. Seviyor ama davranması gerektiği gibi davranmıyor. Para konusunda sıkıntınız var. Alacağınız yerden paranız gelmiyor gibi ve ihtiyacınız da var. Bu konuyla alakalı da üzgünsünüz. Bir alacak verecek durumundan dolayı da bir gerginlik yaşamışsınız birisiyle. Bu konu çözülecek arkadaşlar ama çok üstüne düştüğümüzde hiçbir şey olmuyor. İnada biniyor bazı şeyler. Sakın bunlara dikkat edelim. Güçlü karakterlersiniz ve çok güçlü sezgileriniz var. Kendinize güvenin, hissiyatlarınıza güvenin, asla yanılmazsınız. Olumsuzluk hissettiğinizde kararlarınızı ona göre verin. Yani olumsuzluk hissettiğinizde burada muhakkak bir sıkıntı vardır.
Ama güzel bir şeylerde ilerleyin arkadaşlar. Hislerinize böyle bir enerjiniz yükseliyorsa ilerleyin. Evet, küs olduğunuz iki kişi var. İki kişi çok net görünüyor. Birisi yakınınızdan, birisi de bilmiyorum değer verdiğiniz bir insan olarak gözüküyor. Sevdiğiniz kişi olabilir, sevdiğiniz bir arkadaşınız olabilir. Hani bu durumla alakalı görüşme olacak. Ama arkadaşlar siz böyle önceki gibi değilsiniz artık. Önceki gibi böyle isteğiniz kalmamış ya da yorgunsunuz, istemiyorsunuz. Bir ikilem yapacaksınız bu durumla alakalı. Düzeleyim mi, düzelmeyeyim mi ya da artık böyle arkanızı dönmüşsünüz. Yani bir yorgunluk var. Mutlu olamıyorsunuz. Hep aynı şeyleri yaşatan kişilerden artık mutlu olamıyorsunuz. Hani bakımın başında ne dedik? Fedakarlık. Birilerine fedakarlık yapıyorsunuz. İyi niyetinizi gösteriyorsunuz. Artık bu kime yapıyorsanız demek ki artık yoruldunuz. Aynı karşılığı göremiyorum dediğiniz ne varsa ona göre bir arka dönüşlük yapacaksınız. Soğukluk yapacaksınız. Önceki gibi olmak istemeyeceksiniz ya da temkinli olacaksınız. Evet, hastane konusu çıkmış. Kendiniz de gidebilirsiniz ya da çocuğunuzla alakalı da gidebilirsiniz. Böyle bir hastane git gel yapacaksınız. Çok önemli bir konu göremedim ama sağlık arkadaşlar. Hani üşütme, soğuk algınlığı, grip, nezleden olabilir ve alerji sorunları çok gözüktü sizde de. Kuru öksürük, boğaz ağrıları çekebilirsiniz ve vücudunuzda belli bir yerlerinizde leke, sivilce de çıkabilir. Stresten uzak kalın. Çok stresli olduğunuz zaman baş ağrısı da çok sık çekebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Böyle bir aynı şeyi konuşan birisi var etrafınızda. Devamlı aynı şeyi konuşuyor. Bunalmışsınız. Yani söylediğiyle davranışları da bir değil sanki. Bu kim? Bu kimdir arkadaşlar? Bunaldığınız ya da sizi bunaltan kişi kim ise uzaklaşmak isteyeceksiniz bu durumdan. Aile büyüğünüzden birisiyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani mecburi kıldığı bir şeyler mi var artık ya da siz mi böyle hissettiriyor, size böyle mi hissettiriyor? Bir durumlar var arkadaşlar memnun olmadığınız. İşte kendinizle savaşıyorsunuz yani. Benden kaynaklı diyorsunuz ya da sitem ediyorsunuz arkadaşlar. Şu sıralar bulunduğunuz konumdan, bulunduğunuz durumdan hep şikayetçi görüyorum ben sizi. Burada bana bu yansıyor. Ya da çoğunuz böylesiniz. İdare ediyorum diyorsunuz. Bakın S harfi çıkmış ve N harfi çok net. N de olabilir, M de olabilir arkadaşlar. Böyle bir ikilem yaşattı ama bakın tam net göremedim.
Bu isimlerle ya da yani ismin içerisinde de olabilir bu harfler ya da ismin baş harfi de olabilir. Güzel bir gelişim olur, konuşma olur ya da bir anlaşma olur. Sıkıntınız varsa da bir çözüm bulursunuz bu kişilerle. Gözyaşı damlaları var ama böyle içinize attıklarınızla alakalı, kendinize kızdığınız konular, işte kendinizi yıprattığınız durumlar, biraz psikolojik olarak tekrar ettiğiniz, düşündüğünüz çok şey gözüküyor arkadaşlar. Geçmişte unutamadığınız birisi var mesela. Hayatınız değişmiştir. Önünüze bakıyorsunuzdur. Belki de başka birisi girdi hayatınıza ama yine de aklınızdan çıkmayan birisi var. Bunu da hissediyorum. Bunu yaşayanlarınız var. Biten bir şey gündeme gelir ama arkadaşlar sizde hiçbir şey eskisi gibi olmayabilir. Yani siz artık isteseniz dahi hayır diyebilirsiniz. Çünkü buna artık sabrınız yok. Evet, iş konusunda güzel bir süreç. Daha böyle bereketiniz artabilir. Para konularınızda daha böyle elinize para geçebilir. Kısmetiniz çok güzel çıktı. Sadece daha da fazla para çıkabilir. Gelir de güzel, gider de çok olacak görünüyor arkadaşlar. Çocuğunuz varsa çoluğunuzla çocuğunuzla böyle vakit geçirmek, daha böyle kaliteli zamanlar geçirmek isteyebilirsiniz. Bir yerlere gitmek, onları sevindirmek gibi düşünceleriniz olabilir. Yalnızlığı bazen çok istediğinizi görüyorum. Bir yalnız kalmak isteyebilirsiniz bu hafta. Kendi halinizde. Dinlenmek isteyebilirsiniz. İzin almak isteyebilirsiniz işinizden. Belki sağlık açısından, belki böyle izin günleriniz var. Bunları kullanmak isteyebilirsiniz. Böyle göründü arkadaşlar. Biraz da tabağınıza bakalım. Ama sevgi sizin için çok önemli sanki. Aşk, sevgi konuları bu eşinizle ya da sevdiğiniz insanla alakalı. Şu sıralar bir sorun yaşıyorsanız beraberliklerinizde bunları halletmek isteyebilirsiniz. Ama takıntılısınız arkadaşlar. Şu sıralar biraz takıntılarımız artabilir. Bir şeyleri kafaya takabiliriz. Aman diyorum. Çok düşünmek bize her zaman olumsuzluk yaratabilir. Olumsuz düşünmeyin. Enerjiniz çok yüksek çünkü bir de onları düşünürseniz olumsuz onları çekersiniz hayatınıza. Aman diyorum. Bu konuda uyarıyorum sizi. Bakın gizli bir takip var burada. Sizi takip eden birisi ama görüşmüyorsunuz. Kiminle küsseniz bu kişi yapıyor bunu. O kadar net çıkmış ki bilmiyorum burada size nasıl göstersem. Tam burada arkadaşlar iki göz var. Çok net çıkıyor. Bilmiyorum oradan görünüyor mu ama. Evet bakın tam tepede. Bir çift göz var ve o kadar böyle şey ki arkadaşlar bu kıskanç ki. Sevdiğiniz insan da olabilir ya da görüşmediğiniz, ayrıldığınız kişi de olabilir, eşiniz de olabilir, arkadaşınız da olabilir. Böyle düşünün. Yani burada bir gizemli bir takip var. Gizemli bir merak var. Adım da atamıyor.
Yani ama sizi de arıyor boşluk içerisinde, yani sizle de görüşmek istiyor. Engel konularında engeli açmış olabilir karşınızdaki insan ya da siz böyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz eğer siz engellediyseniz. Ama bakımın bana gösterdiği net adımlar istiyorsunuz. Yani böyle dolaylı değil arkadaşlar. Bir şeyler yapacak karşınızdaki insan. Asla adım atmazsınız yoksa. Siz artık bazı kararlar almışsınız ve o kararları uygulayacaksınız. Bir yeri satmayla alakalı bir mücadeleniz olacak. Buradan bir para bekleyişiniz ya da işte bir şey değerlendirmek, farklı bir şeyler almak gibi. Tadilat, tamirat işleriniz olabilir bu hafta. Yenilemek istediğiniz bir yeriniz olabilir. Bununla alakalı tamirat ya da olan bir şeyinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Ufak tefek böyle bir kazalarınız olabilir. Mutfak kazası gibi arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Nazar çok var çünkü üzerinizde. Ben ne görürsem onu söylerim biliyorsunuz. Yani okumalarınızı da sıkça yapın. Nazar duası okuyun. Günde 7 defa Ayetel Kürsi okuyabilirsiniz. Bu size çok iyi gelebilir. Biraz güzel giden bir şeylerinizi anlatmayın, dillendirmeyin. Nazar çok var çünkü bu hafta daha etkili olacak gibi. Yaptıklarınızla konuşuluyorsunuz. Size imrenen kişiler var etrafınızda. Dikkat çekiyorsunuz. Auranız çok yüksek. Bunun bilincinde olun arkadaşlar ve ona göre güzel giden bir şeyleri göstermeyin ki işiniz, gücünüz, her şeyiniz rast gitsin. Yeni proje, yeni bir düşünceler var işle alakalı. Yeni bir işe girdiyseniz burada ilerlersiniz ya da yeni bir işe girmek istiyorsanız bir haber alıp görüşme yapabilirsiniz. Olumlu da durumlar olacakmış bu hafta. Evet canlarım. Bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz beni çok sevindirirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.